Beni bu dertlere salan, yüreğimi kara yakan sen.
Evet dostlar, ben Taner Maciran, sevgili Tülay Maciran'ın ikiz kardeşiyim. Şu anda kanalımız 1000 aboneyi çoktan geçti sanırım, 6900'lere dayandı. Denememiz şunun üzerine, bakalım kanalımızın canlı yayını çalışıyor mu? Onun için açtım bu canlı yayını. Benden herkese sevgiler, selamlar. Bu canlı yayını şu anda ben Taner Maciran çekiyorum. Amacımız daha büyük kitlelere sahip olmak, sizin gibi güzel dostlara ulaşmak, daha güzel videolar çekip Tülay Maciran adlı YouTube sayfasında paylaşacağız dostlar. Daha değişik videolar, sadece türküyle alakalı değil. Yani kompozisyon içerikli videolarımız oldukça çekeceğiz. Değişik konularda videolar çekeceğiz. Mesela sevgili kızım Tanem Polen'i şöyle gösterelim canlı yayında. Umarım çektiğimiz videoları paylaştığımız Tülay Maciran adlı YouTube sayfasında paylaştığımız videoları beğeniyorsunuzdur dostlar. Şu anda canlı yayınımıza yorum yapabilirsiniz. Herhangi bir fikriniz varsa bize iletebilirsiniz. Şöyle birazcık daha ses açayım. Tekrar tekrar söylüyorum dostlar. Bu Tülay Maciran adlı YouTube kanalını şu anda ben yönetiyorum. Yani bir nevi editörü benim. Paylaşılan videoları sizlere uğraştıran kişi de benim. Sevgili kardeşimle böyle bir anlaşma içine girdik. Sağ olsun kendisi benim yönetmemi istedi. Ona özellikle bu canlı yayında da teşekkür ediyorum.
Tekrar söylüyorum, ben Taner Maciran. Sevgili ikiz kız kardeşim Tülay Maciran'ın YouTube kanalını birlikte yönetiyoruz. Daha doğrusu Tülay Maciran kendisi benden rica etti. Taner, kafamı kaşıyacak zamanım yok diye bu YouTube kanalını yönetir misin? Ben de hay hay dedim. Sonuçta kardeşim, ikizim, canım, parçam. Neden olmasın dedim. Evet. Konuşurken de ayrıca Tülay'ın türkülerinden devam edelim. Bu türkümüz bizi abone olarak takip eden Tülay Maciran adlı YouTube kanalındaki abonelerimize gelsin. Sen yoksun. Şöyle sevgili kızım Tanem Polen'i de şöyle gösterelim size. Merhaba. Ne yapıyorsun? Halayı mı dinliyorsun? Bak hala. Hala. Şu anda canlı yayınımızda iki kişi var. Olsun. Zamanla çoğalacağız. Çoğaldıkça da bu canlı yayınlarımızı özellikle siz çoğaldıkça canlı yayınlarımızı da çoğaltacağız dostlar.
Nasıl dayanırım sensiz bu derde?
Şu anda bu daha bir ilk. Sadece canlı yayınımız çalışıyor mu çalışmıyor mu diye kontrol ediyorum. Ve şu anda çalışıyor. Bu canlı yayından sonra Tülay Maciran şu anda Sivas İmranlı memleketinde. Kendisi biliyorsunuz ki bilenler var mıdır bilmiyorum. Ev aldı memleketinde. Bir çivi de kendisi çaktı memleketine. İsmi ve şanı, şöhreti büyük olabilir ama yüreği gerçekten de bizim kadar.
Sen yoksun yar
Yani yüreği de büyük, şöhreti de büyük, kalbi de büyük. O geldikten sonra, İstanbul'a geldikten sonra bu canlı yayınlarımız çoğalacaktır. Birlikte öyle bir karar aldık. Tekrar söylüyorum, bu Tülay Maciran adlı YouTube sayfası resmidir, şahsımıza aittir. Başka kanallara, YouTube kanallarına itibar etmeyin dostlar. Ben Taner Maciran. Zaten bu kanal resmi olmasa şikayet edilir. Paylaşımlar genelde bizden YouTube'ye, internet ortamına aktarılıyor. Yani sahte olsaydı nereden bulacağız değil mi o kadar videoyu paylaşmak için? Ama siz de o kanallara, sahte kanallara itibar etmeyin dostlar. Evet, kızım da tanem polen susanmış bu sıcaklarda. Bu arada biliyorsunuz koronavirüs bütün ülkeyi mahvetti valla. Kastı kavurdu. İnşallah Haziran'da her şey çok güzel olacak.
Gönlümün dalında düşen
Ve şöyle Mustafa Kemal Atatürk'ü de göstermeden geçmeyeceğim dostlar. Ben Taner Maciran ve sevgili ikiz kız kardeşim Tülay Maciran ailecek, sülalecek Mustafa Kemal Atatürk koyu bir hayranıyız.
Yağmur taşır bulutlar, senden ayrı
Evet, canlı yayınımı kapatmadan önce sizlere son kez böyle 2-3 kelime yapacağım. Ondan sonra özetleyeceğim. Ondan sonra canlı yayını kapatacağım. Tekrar söylüyorum, ben Taner Maciran. Bu canlı yayını şu anda deneme amaçlı açtım. Bakalım canlı yayınımız etkileşime geçiyor mu? Şu anda gördüğüm kadarıyla canlı yayınımız güzel açıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Biliyorsunuz ki YouTube şartları ve koşulları, kuralları şu şekilde. 1000 aboneye geçtiğiniz zaman canlı yayın oluşuyor. 4000 saat izlenme gerekiyor dostlar. Selma Gencer, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin canlı yayınımıza. Ve bu kanalı açmamızdaki sebep daha büyük kitlelere, YouTube biliyorsunuz daha büyüdüğü için daha büyük kitlelere hitap etmek için bu kanalı açtık. Sizin de desteğinize ihtiyacımız olduğu için böyle canlı yayınlar, böyle videolar çekiyoruz, paylaşıyoruz. Düzenlemelerini genelde ben yapıyorum. Tülay Maciran kardeşim de fırsat buldukça o da paylaşımlar yapıyor. O şu anda memleketinde, az önce de söylediğim gibi İstanbul'a döndüğünde bu ilk canlı yayınımız. Onunla birlikte daha güzel canlı yayınlar yapacağız. Daha güzel videolar çekeceğiz. Daha güzel, değişik, sadece türkü içerikli değil. Başka işte atıyorum Tülay Maciran kimdir? Taner Maciran kimdir? Özgeçmişimizi, biyografi haberlerimizi. Burcu Çalışkan hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun abicim. Yolunuz her daim açık olsun demiş. Teşekkür ediyorum. Abone olun. Kendi Instagram sayfalarınızda, Facebook, sosyal medya hesaplarınızda bizi paylaşın. Tülay Maciran adlı ve Taner Maciran adlı YouTube sayfalarımıza, kanalımıza bekliyoruz dostlar. Son kelimelerimi söylemeden önce sizlere teşekkür ediyorum. Canlı yayınıma katıldığınız için, daha doğrusu Tülay Maciran YouTube sayfasındaki yaptığım canlı yayına katıldığınız için olsun. Az, öz, hiç önemli değil. Belki şu anda canlı yayını açtım. Belki katılan belki 15'i geçmedi. Ama olsun. Bunu paylaştıktan sonra biliyorum ki ve inanıyorum ki izlenme rekoru, görüldü rekoru yapacaksınız. Görüntüleme rekoru da olacak inşallah. Son kelimelerimi söylerken size buradan bir türkü okuyacağım. Tülay Maciran'dan bu türküyü de size armağan etmiştim dostlar. Evet, bir tane türkü okuyalım. Kısa ve öz okuyacağım.
Bir şöylesin bir böylesin ne diyem. Kötü sevdan kaldı bana hediyem. Yar şaşırdım ben kendimi neyleyem. Anlamadım, çözemedim yar seni, ben seni. Bir şöylesin bir böylesin ne diyem. Kötü sevdan kaldı bana hediyem. Yar şaşırdım ben kendimi neyleyem. Anlamadım, çözemedim yar seni, ben seni. Tekrardan teşekkürler dostlar. Canlı yayını kapatıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir canlı yayında görüşmek dileğiyle sizleri seviyoruz.